This paranoia. Aga hallelujah. This is <laughs> Sayan ke obwa para para pa, para bam morada birkaç adam ve çoğu da sıradan nereye kadar ama sık dişi sık dişi amatör değil abi bizimki de profişi sayda şaka gibi alıp biten bir çok olay Aniden da kozu vururum susarsın hadi nanay keyo girince vokali işte bu benim adamım diyenler bana yetiyor da size ne oluyor hakiki yapıyorsan gerekli beni egale işte bu benim adamım diyenin günahı ne şimdi olaya heyecan katıyor maydi davran <laughs> <laughs> o hep men ben aydı oradan ama rushakur dünyadan gitti gideli sen bak o bu baksa ben de KO belli <laughs> check bank to bank to check say hello misali yaslan arkana İyi böyle Bence bu seviyeyi koru Bana da güven ama o kadar rahat olma Üç bir adık bir Harbi tokat değil şamar Her türlü baboş bir kıvılcıma bakar Aç karna hep bu kapışak mı kavoy Satır satır taşıyom al bu rapi içine koy Giz kralın gelsin koçum hafiften kafa kıya Kayıp kol gider ayak Aşırı dozla kulakları delen adam adri Drink pop sonuç bariz bam. Sound check bang two Bang to my check say hello two, high tech Dinle Tek <laughs> yeah, eşe check say hello two, take a high tech Dinle bir yeniga İşim havası ayrı. Der Çekildi yıllardır anlatırız Kimisi bir bok anlamaz pardon ben zorla Sokamam beyniniz almıyorsa piyasada MC çok çok full albüm cehennemi Oldu Türkiye underground Cehennemden bir parçaya şöyle şekez Asıl sound ya hero ya mero Kapıda final round what the fuck is K.O. talking about Baby. Satır satır hatırla yeni delik yeni küpe Önceden dinlediklerinin çoğu Gitti çöpe kulaklar açı Atlatacak ritim işte bu Demedik henüz al oğlum bizden geçti bu Aksine maksimum dozda hip ben büyük kahs çok zamandır yaparım bıkmadan usanmadan Yazarım başı sonu yok oldum bittim bu böyle derler ya eski tadı yok eskiye yemazi diye. Song check, bang to, bang to my check say hello. Şu ande a my check don't take. dinlediğin nigah hey. check back ya görür. Show me check, song check, bang to, bang to my check say hello.